Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kaligrafi üçüncü dersimizi gerçekleştireceğiz. Bir önceki çalışmamızda D, E, F ve G harflerini çalışmıştık. Bu dersimizde inşallah H, I, I ve J harflerini çalışacağız. Arkadaşlar kullandığımız kalem aynı kalem. Fakat bugün sizlerle mavi rengini kullanalım. Uç kısmını yine bir görelim. Kalemimiz Hightex markalı bir kalem ve ucu kırk beş derecelik eğik kesik bir kalem. Bu şekilde kağıdımız kuşe kağıt, kırk beş derecelik ölçümüzü buraya belirttim ve hemen başlayabiliriz dersimize. Arkadaşlar şimdi daha önceki çalışmalarımızda B harfinden bahsetmiştik. B harfini çalışırken öncelikle yukarıdan aşağıya bir çizgi iniyorduk. Bu çizgiyle H harfini gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar bu çizgiyi çalışırken eğik, düz ve eğik bir şekilde yapmıştık. Kalemimizi kırk beş derecelik açıyla ölçerek yapıyoruz bunu. Ve eğik yaptığımız zaman ince çizgimiz çıkıyordu. Dik bir şekilde yaptığımızda kalın çizgimiz çıkıyordu. Bu çalışmayı yaptıktan sonra daha önce yine ilk derslerimizde bir çizgi çalışması yapmıştık. Elimizi geliştirmek amacıyla. Eğik, düz, eğik yapmıştık. Bu çizginin eğik ve düz kısmını bu kısma birleştireceğim. Şimdi bunu yaparken de arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Bu çizgim zemin kısmında ve ben bunu alırken eğik ve düz bir şekilde alıyorum. Uç kısmına doğru birleştiriyorum. Bakın dikkatli bir şekilde incelediğimizde bu çizgiyi ara kısmındaki birleşen ince kısım. Yani iki kalın birbiriyle birleşmiyor. İki kalının arasında bir incelik var birbirini bağlayan. Bu şekilde daha net açıklayabiliriz. Devamında ise orta kısmını belirliyorum. Orta kısmından çapraz bir çizgi çıkarıyorum ve daha sonra aşağıya doğru inip en sonda A harfi gibi düşünebilirsiniz. Ucunu kırıyorum. Zaten çapraz kırdığım için de uç kısmı ince çıkacaktır. Devamında ise aynı şeyi tekrar yapıyorum. Ve arkadaşlar burada uç kısmına düz bir çizgi yapmıştık. Daha sonra ise dalga çalışmaları yapmıştık biz. Bu dalga çalışmasını uç kısmına birleştiriyorum. Ve bakın yine uç kısmına birleştirdim. Aradaki inceliğim net bir şekilde görünüyor. Devamında ise bu tarafı yine yapalım. Orta kısmından çapraz bir çizgi çıkarıyorum. En alt kısma geldiğimde buradan bir çeviri veriyorum arkadaşlar. Ve kalemin alt ince kısmı ile buradan bir kuyruk kısmı oluşturuyorum. Yani tamamıyla bir süsleme yapmış oldum.
Bunu şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Örneğin bir Fahri ismi çalıştığınızda bunun e, Fahri isminde tabii ki e, diğerini kullanacağız. Bunu ise Fatih isminde rahatlıkla kullanabiliriz. Çünkü Fatih isminde H harfi sona gelirken ben bunu son kısımda rahatlıkla çevirebilirim. Fakat Fahri isminde H harfi ortaya geldiği için ve devamında bir harf olduğu için ucunu kırıp bırakmam yeterli olacaktır. Ve arkadaşlar devam edelim. Biz diğer derslerimizde harflerin uç kısımlarına süslemeler yapmıştık. O süslemelerle devam edelim. Düz çizgi bıraktık, dalga bıraktık. Şimdi ise farklı bir desen yapalım. Yine en sonunda ucunu kırıyorum. Başlangıç kısmımızdaki çizgimiz her zaman aynı. Daha sonrasında ise kalemin alt sivri kısmını kullanarak buradan bir incelik alıyorum ve bu inceliği çeviriyorum arkadaşlar. Daha sonra aynı şekil ben buradan yine bir çizgi alıyorum. Alta doğru inip bu çizginin uç kısmını çeviriyorum. Burada şuna dikkat etmemiz gerekecek. Şimdi arkadaşlar Fatih ismi yazdınız. Tabii Fatih ismi son harf. Ben bunu geniş bir şekilde çeviriyorum ve buradan sonra dalgalar alıyorum. Bakın dalgaları aldım. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi, bakın satır çizgimiz burasıydı. Buradaki ince çizgim satır kısmına temas etti. Fakat diğer çizgim biraz daha yukarıda kaldı. Bunun nedeni ise alta dalgalar rahat bir şekilde gelebilsin diye bunu böyle yaptım. Biz bunu farklı bir stil olarak direkt dalgayı buradan alıp üst kısma doğru bırakmış olsaydık veyahut bu çizgiyi tam e, sınıra doğru getirmiş olsaydık dalgalarım çizgilerin üzerinden geçecekti ve bu şekilde arkadaşlar harfimin bir sonraki harfleri yazamazdım. Bu kısmın üzerinden geçtiği için ben buraya R harfini yazamam. Bu şekilde de farklı bir görüntü ortaya çıkmış olur. Böylece daha rahat bir şekilde yapmış olduk. Birini zemine sabitledik, diğerini bir tık daha havada bıraktık. Bu bir tık dediğim kısmı arkadaşlar bir nokta olarak da algılayabiliriz aslında. Nokta şeklinde de ölçüm yapabiliriz. Devamında ise direkt başlangıç kısmını yine aynı şekilde yapıyorum. Uç kısmı kırdıktan sonra buradan tutuyorum arkadaşlar. Bunu geniş bir şekilde çeviriyorum. Bakın aslında burada anlattığım kısım burada daha iyi şekilde anlaşılabilecektir. Şimdi ben buradaki kısmı çevirdim. Biraz daha yukarıda bıraktım. Daha sonra yine ucunun çevirisini verdim. Ve ben bunu yazarken mesela buradaki kuyruk kısmını birleştiriyorum ve buradan dalga çıkarıyorum. Bakın dalgam incelik kısmından geçti. Yani incelikten kastımız şu arkadaşlar, bunu da açıklayalım. Yukarıdan aşağıya gelen kısmım kalın dikey olduğu için daha sonra çapraz inceliyor ve dönüyor, kalınlaşıyor tekrar. Yani bu iki kalınlığın arasındaki ince kısımdan geçecek bu dalgalar. Örneğin bir tane mesela farklı bir görünümlü yapalım. Aldım. Bunu da indirdim. Bakın arkadaşlar ben bunu buradan aldığımda bu buradaki incelikten değil de daha yukarıdan geçerse bakın üst kısımda kaldı.
Benim amacım ise bu kısmı biraz daha yukarıda bırakmak ve dalgayı bir tık daha aşağıya doğru indirmek. Ve böylece dalgayla birbirine temas etmez, rahat bir şekilde yazabilirim. Eğer ki bu Fatih isminde mesela farklı bir harf olsaydı devamında bu harfi buraya yazamayacaktım. Kuyruk kısmından dolayı. Ve bunu da böylece açıklamış olduk. Devamında ise arkadaşlar B harfinde daha önce çeşitler yapmıştık, süslemeler yapmıştık üst kısmına. B harfinden mesela şöyle bir süslemeyi buraya tekrar yapabiliriz. Onun haricinde ise buradan bir virgül kırıp daha sonra alt ince kısmı ile çevresini yapabiliriz. Ve bunlar da gördüğünüz üzere farklı bir süslemeler. Örneğin bir Fahri ismi yazdınız arkadaşlar. Fahri isminde H harfim ortaya geldiği zaman diğer harflerim de burada olacak ve harflerimizi hafif görünümlü bir çizelim. Mesela ben buradaki Fahri kelimesindeki H harfinin üstünü Fahri isminin uzunluğu kadar yapıyorum. Bakın İ harfinin bittiği yere kadar üst süslemeyi yaptım. F harfinin başladığı yere kadar da üst süslemeyi yaptım. Ama örneğin Fahrettin ismini yazmış olsa idik ismimiz daha uzun olacaktı ve İ harfi burada bitmiyor olacaktı ve N harfine kadar, Fahrettin ismindeki N harfine kadar açmamız gerekecekti ara mesafeyi. Buna dikkat edelim. Burada da kısa bir süslemeden bahsetmiş olduk. Gelelim bir sonraki harfimize. Arkadaşlar bir sonraki harfimiz I, İ harfi aslında kaligrafideki en kolay harfler diyebilirim. Şöyle daha önce biz başlangıçta farklı süslemeler yapmıştık. Dalga, düz çizgi yapmıştık. Onun haricinde ise farklı stillerde harfler, harflere benzeyen çizgiler çalışmıştık. Şimdi biz bunların devamında arkadaşlar I, İ harfini oluştururken eğik bir çizgi alacağız. Daha sonra aşağıya doğru dikey bir şekilde ineceğim ve satır kısmını görünce uç kısmını kıracağım. Bakın mesela Fahri'deki I buradaki I harfi oluşturmuş oldu. Tabii biz bunun Fahri'deki gibi sonda kullanacak olursak arkadaşlar, nasıl ki H harfi mesela ortada kullandık, sonda kullandık. I, I harfi için de değişiyor ve birçok harf için değişiyor. Biz bunu da burada mesela Fahri ismini yazdık. Sondaki I harfini şöyle geniş çevirdik. Daha sonra süslemelerini buraya ekleyebilirim. Yani ne yapmış olduk? Sondaki süslemeleri katmış olduk. Hatta buradan süslemeyi çıkarıp ismin üst kısmına kadar da getirebiliriz. Böylece farklı süslemeler yapmış oluruz. Peki bunların farklı çeşitleri neler yapabiliriz? Mesela ben buradan çıkarken çapraz çıktım, dikey bir şekilde indim. Ben bunu bir de şöyle yapabilirim. Yukarıdan çapraz çıkıp burayı şöyle hafif kavisleyerek daha sonra yine altı da kavisleyerek bir çizgi çıkarabilirim. Yine bir I, I harfi yapmış oldum. Fakat burada köşe yapmıştım. Burada kavis yaptım. Yine arkadaşlar bu nokta kısmını ise İster düz bir çizgi olarak, nokta olarak yerleştirin. İsterseniz ise hafif şöyle kavisli bir virgül olarak yapabilirsiniz. Tabi bunlar yazının olduğu yere göre de değişir. İstediğiniz şekli yapabilirsiniz. Daha sonra bu nokta kısımlarını iç kısımlarından bir ince çizgi geçirerek onlara süslemeler yapmış oluruz. Ve güzel de bir görünüm katıyor bu ince çizgi. Onu da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. I, I harfi bu şekilde. Bu harflerin isterseniz birkaç tane daha çeşidini çizeyim. Bunları da kısa kısa çalışmış olalım. Elimizi geliştiririz. Mesela bunu yaparken arkadaşlar birinci hamle yaptım. Sonra elimi kaldırıp ince kısmı ile ikinci hamle yaptım. İnce kısım zaten yazının iç kısmından geçebilir. Bir problem yok bunda. Kalın olmadığı sürece bu çizgi bir problemimiz yok. Fakat şöyle dikkat edelim. Bakın bunu yaparken iki aşamada yapıyorum. Ama ileriki süreçte elimiz geliştikçe biz bunu tek aşamada da yapabileceğiz. Örneğin direkt kalemi aldıktan sonra çevirisini verdim. Bakın kalından ve inceye geçirdim ve elimi kaldırmadan yapabildim bunu. Dediğim gibi ileriki süreçte çalıştığımız sürece ve dikkatli bir şekilde oturarak yaptığımız sürece inşallah devamında bu inceliği de sağlayabileceğiz. Böylece kaldırarak değil de tek kalemde de bu çizgiyi yapmış oluruz. Bunu da tekrar bir tane daha çizelim. Bu şekilde. Gelelim bir sonraki harfimize. Arkadaşlar bir sonraki harfimiz J harfi. Bu harfi şöyle de tanımlayabiliriz. Ee, daha sonra I, I harflerinin büyüğünü çalışacağız. Yani büyük versiyonunu çalışacağız. Ve biz bu büyük versiyonlarında aslında I, I harfinin büyüğü ve J harfini aynı olarak yazıyoruz. Örneğin yeri geldiğinde J olarak kullanıyoruz. Yeri geldiğinde I, I olarak kullanıyoruz. Bunu nasıl ayırt ediyoruz? Örneğin arkadaşlar bir İbrahim ismi yazdınız. Siz baştaki İ harfini J olarak okuyamazsınız. Doğal olarak geneline baktığımız zaman, ismin bütününe baktığımız zaman İ harfi olduğunu ayırt edebiliyoruz. Ve bu şekilde de bunu değerlendireceğiz. Nasıl yapıyoruz? Hemen başlayalım. Yine nasıl demiştik? Eğik bir çizgi aldığımızda çizgimiz ince çıkar idi. Biz eğik bir çizgi alıyoruz. Daha sonra düz bir şekilde uzatıyorum bunun ucunu. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bu aradan bir çizgi kırıyorum ve uç kısmından tutup düz bir şekilde aşağıya kadar iniyorum. Ucunu en son yine kırıyorum. Baktığımız zaman hangi aşamalarda yaptık? Eğik bir çizgi aldık, yukarıya doğru çıktık. Daha sonra düz bir çizgi aldık, tamamen düz geldik ve daha sonra en son kısımdan içeriye doğru bir incelik çizgi alıyorum. Tabii bunu alırken biraz daha pratik alıyorum ki daha ince çıksın. Kalemi zemine indirip basınç uygularsanız bir tık daha kalın çıkacaktır. Eğik bir şekilde çizgimi alıyorum ve daha sonra uç kısmından tutup aşağıya kadar iniyorum. En son aşağıya kadar indikten sonra arkadaşlar bunun uç kısmına Biz ne yapmıştık? Başta bir H harfine çizgi birleştirmiştik. Aynı çizgimizi eğik düz bir şekilde uç kısmına birleştirebiliriz. Bakın uç kısmına birleştirdim. Nasıl ki burada bir incelik yakalamıştık. Burada da aynı şekilde. Arada bir incelik var. Ve burada farklı olarak bir de yukarıda inceliğimiz var. Bunlara dikkat edelim. Bunlar yazının estetiğini katıyor arkadaşlar. Örneğin siz bir çalışma yaptınız. Bu çalışmanın mesela şöyle düşünün. Burası kalın, burası kalın, her yeri kalın. Böyle baktığınız zaman bu harfi bir şeye benzetemeyiz. Fakat bu harfi biraz estetik olarak incelik kalınlıklı yaparsak daha estetik duracaktır. Onun için bu kısımlara çok dikkat edelim. Ve gelelim bir sonraki desene. Aynı şekilde aldım. En sondan ucunu kırıyorum. Yine hafif biraz daha uzatıyorum. Tam ortalı olması açısından. Daha sonra yukarıdan aşağıya iniyorum. Ve ne yapmıştık? Düz çizgi, dalga. Buraya da dalgayı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Uç kısmına bir yerleştiriyorum ve aradaki inceliğim yine kalıyor. Daha sonra dalgadan sonra dalganın kalemin sivri kısmı ile bu dalganın uç kısımlarını çeviri yapabiliriz. Mesela H harfini de aynı şekilde kalemin inceliğini çevirebiliriz. Buradaki mantık, hani çalışma yapıyoruz. Çalışma içerisinde elimizi geliştirmek. Örneğin biz burada harf çalışırken süslemeleri de yapmış oluyoruz aslında. Mesela harfin temeli bu iken bu dönüşler, bu dalgalar bu harfin süslemesini oluşturuyor. Ve bu şekilde her ikisini birden aynı anda yapmış oluyoruz. İnşallah ileriki zamanlarda isim çalışmalarına geçtiğimizde çok daha farklı süslemeler yapacağız. Onlar da yine zamanı geldiğinde inşallah bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi burada dalga kısmını oluşturduk ve daha sonra diğer çeşitimize gelelim. Çizgimi aldıktan sonra en son kısımdan bir incelik kırıyorum aynı şekilde. Daha sonra aşağıya kadar iniyorum düz bir şekilde. Ve arkadaşlar zemini oturttuktan sonra kalemimi indiriyorum yine. Bir tık üzerinden geliyorum. Yaklaşık bir buçuk nokta kadar, iki noktada yapabilirsiniz. Uzunluğuna göre değişir. Biz bu iki noktayı yaptıktan sonra sol tarafa doğru kırıyoruz. Bakın arkadaşlar sola doğru geldi. Gördüğünüz üzere iç içe geçti bu kısım. Burada ben bunu direkt sağa doğru getirmiyorum elbette. Bunu biraz daha tam sol yapıyorum. Tam sol. Daha sonra düz bir çizgi alıyorum. Bakın bu şekilde bir deseni çıkarmış olduk. Bahsettiğimiz üzere J harfini yaptık arkadaşlar. Tabi bunu yaparken dediğim gibi inceliklerine dikkat ettik ve buradaki dönüşlere çok dikkat edelim. Bunlar da en çok yapılan hatalardan bir tanesi yukarıdan aşağıya gelirken direkt ucundan çıkılıyor. Arkadaşlar şöyle uç uça değil de iç içe geçmesi gerekiyor. Buraya dikkat edelim. Bunu da bu şekilde yaptığımızda gördüğünüz üzere burada bir estetiklik katacaktır yazıya. Ve devam edelim. Çizgimi yine aynı şekilde aldım. Başlangıç kısmı hiç değişmiyor. Hep aynı arkadaşlar. Oraya dikkat edelim. Genelde alt kuyruk kısımları değişiyor. Mesela harfimiz aynıydı. Kuyruk kısımlarını değiştirmiştik. Bunda da aynı mantık ile devam edeceğiz. Biz şimdi bunu yaparken de arkadaşlar yine ucunu kıracağız ve daha sonra inceliğini buradan alacağız. İnce çizgiyle çevirdim. Yukarıdaki desen gibi düşünün. Ve buradan itibaren de ne yapıyorum? Yukarıdaki gibi ince kısmın başladığı yerden birinci dalga, Yerim var ise eğer altta bir boşluğum daha var ise ikinci dalgayı alıyorum. Eğer siz çanak kısmını, ince kısmını dar yaparsanız, küçük yaparsanız ve bu şekilde bir tane dalga sığacaktır. Örneğin çanak kısmını daha da geniş yaparsanız buraya yaklaşık olarak üç dört tane hatta beş tane dalga sığdırabilirsiniz. Bu şekilde böylece tamamlamış olduk. Arkadaşlar dilerseniz kalemin alt ince kısmı ile incelikler ekleyebilirsiniz. Bunlar da size kalmış, tamamıyla süslemeler olarak değerlendirebilirsiniz. Devamında ise arkadaşlar hemen son çalışmalarımızı da yapalım. Bu çeşitler ile arkadaşlar çizgi alıyorum. Aşağıya doğru bırakıyorum. Bıraktıktan sonra daha sonra düz bir çizgi alıyorum. Dediğim gibi biz bu J harfini büyük I, I harfi olarak da kullanacağız. Örneğin İbrahim isminde bu harfi kullanacağız. Ve biz İbrahim isminde ne yapmamız gerekiyor? İ harfini yaptıktan sonra alta bir satır çizgisi yapmamız gerekiyor. Ve satır çizgimiz aslında burada. Yani İbrahim ismini yazacağım zaman ben bunları devamını getirir uzatırım. İbrahim isminin uzunluğu kadar yazımı yazarım. Veya kısa tutarım, harf harf yazarım, uzatırım. Harf harf yazarım, uzatırım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ve böylece bir çeşit daha yapmış olduk. Arkadaşlar devamında ise daha geniş bir çeviri yaptım yine aynı şekilde. Dalga bir, dalga iki, daha sonra dilerseniz aralarına ince kalemin sivri kısmıyla uçlarına çevirebilirsiniz. Ve arkadaşlar son olarak da burada H harfinde o çeşidi yapmadık. Burada yapalım. Bunda da yine aynı şekilde harfimi alıyorum. Çevirisini yapıyorum. Bakın kuyruk kısımlar yine aynı. Burada da bir tur daha dönüyorum. Ve bir tur döndükten sonra ne demiştik? İncelik kısımlar, incelik kısımlardan geçecek şekilde dalgayı veriyorum. Ve dalgamı gönderdim. Böylece incelik kısımdan geçmiş oldu. Ve arkadaşlar bu şekilde J harfinin çeşitlerini tamamlamış olduk. Siz dilerseniz bu uç kısımlarına da incelikler yapabilirsiniz. Veyahut da şöyle çevirebilirsiniz. Alt kısma doğru da dönebiliriz. Bunlar da süslemeleri oluşturur. İnşallah bunları ileriki süreçte çok daha fazla yapacağız arkadaşlar. Süsleme kalemlerimiz ayrıyeten var. Onları da kullanacağız. Size kısa bir şey bahsedeyim arkadaşlar. Yazıları yazarken kalemi zemine basınç uygulamayın. Özellikle kaleminizi kırk beş derecelik olduğunda bunu te- teyit edin. Kaleminizi ölçerek yazıya başlayın. Bunlar aslında bizim en genel e, desenlerimiz arkadaşlar. Bunları çalıştık sizlerle ve kalem nasıl tutulur ona da kısa bir bahsettik ve böylece dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.